Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kartopu'nun Baby One bebe ipi ile iki şiş ile örebileceğiniz çok güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Şişlerimden de bahsedeyim. Şişim üç buçuk numara. Dilerseniz modelimin yapımına geçelim. Şişime ilmeklerimi attım. E, modelimin ilmek sayıları on bir ilmek katları artı iki ilmek şeklinde. Ben şimdi daha küçük bir sayıda modelimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. E, modelimi kurmaya başlıyorum. E, sizler dilediğiniz bir lastik modelini uygulayabilirsiniz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi dokuz tane ilmeğimi ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane ilmeğimi ters ördüm. Şimdi yine arada iki tane ilmeğimi düz ördüm. dokuz tane ilmeğimi ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kenardaki bir tane ilmeğimi ters ö-, düz ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek alıyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Örgümün ön yüzünde de ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bir tane ters ördüm. dokuz tane düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arada iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar dokuz tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Üçüncü sırasındayım. Tekrar kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada da ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. dokuz tane ters, iki tane düz. dokuz tane ters örüyorum tekrar. Kenardaki düz ilmeğimi ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelimi şekillendireceğim. Modelimin dördüncü sırası. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenarda bir tane tersimi ördüm. Şimdi bu dokuz ilmekten e, şimdi altı ilmekle işlem yapacağız. E, üç üç ilmeklerimizin yerini değiştireceğiz. Şimdi iki, dört, altı. Bu altı tane ilmeğimden üç tanesini şu şekilde arkadan sağ şişime geçiriyorum. üç taneyi geçirdim. Şu şekilde bu ilmeklerimi de sol şişime geçiriyorum. Tekrar ilmeklerimin hepsini sol şişime geçirip düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada bir burgu yapmış olduk. Şimdi bu üç tane ördüğüm ilmeği tekrar örmeden sol şişime geçiriyorum. Bunları tekrar örüyoruz. Şu şekilde bir, iki, üç. Tekrar bunları sol şişime alıyorum. Toplamda böyle üç kere öreceğiz. İkinci kez örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar son kez sol şişime alıyorum. bir, iki, üç tane ilmeğimi tekrar sol şişime aldım. Bunları bu sefer bir kere daha örerek sağ şişime alıyorum. bir, ilmeklerimin yönünü düzeltiyorum. iki, üç. Şu şekilde. Şimdi kalan üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Birinci modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Arada iki tane tersimi ördüm. Yine dokuz tane düz ilmeğime gelince iki, üç, üç, üç ayırınca şu ortadaki üç ilmeği arkadan e, sağ şişime alıyorum. bir, iki, üç. Şu şekilde sağ şişime aldım. Bu ilmeklerimi en baştaki ilmeklerimi ortaya getirmiş oldum. Yine hepsini sağ şişime alıyorum.
Şimdi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu üç tane ilmeğimi tekrar sol şişime geçiriyorum. üç sefer öreceğiz bu ilmeğimizi. iki, üç. Tekrar örelim. bir, iki, üç. Birinciyi ördük. Tekrar son şişime geçiriyorum. İkinci kez üç ilmeğimi tekrar örüyorum. Şimdi tekrar sol şişime geçirip bir kez daha örme işlemini yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi kenardaki üç tane ilmeğimi örüp bir ters ilmeğimi ve kenar ilmeğimi örerek alıyorum. Bir sıra modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi tekrar örgümün arka yüzünde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. dokuz tane ters, iki tane düz. dokuz tane ters örüyorum. Kenardaki ilmeklerimi örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Örgümün ön yüzünde de ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. dokuz tane düz örüyorum örgümün ön yüzünde. Örgümün arka yüzündeyim. Örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. dokuz tane ters, iki tane düz.
Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Yine modelimizi şekillendirmeye devam ediyoruz. Şimdi burada üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Bu altta sola doğru e, ke, burgumuzu yapmıştık. Şimdi de burada sağa doğru burgumuzu yapacağız. üç ilmeğimi ördüm. Kalan üç ilmeğimden şu arkadaki üç ilmekleri, e, sondaki üç ilmeği şu şekilde şişime alıyorum. Tekrar sol şişime taktım. Şimdi de bu üç tane ilmeğimi üç sıra tekrar tekrar öreceğim. Yine sol şişime alıyorum. iki, üç kere. İkinciyi yapıyorum şimdi. İkinci kez örüyorum. Şu şekilde bir, iki, üç kere örmüş oldum. Şimdi kalan üç tane ilmeğimi örerek aldım. Arada iki tane ters ilmeğimi ördüm. Şöyle bir görüntü olmuş oldu. Şimdi yine üç tane ilk üç ilmeğimi örüyorum. Bu altı ilmeğimden şu sondaki üçü e, örgümün ön yüzünden sağ şişime alıyorum. Arkadan tekrar ilmeklerimi sağ sol şişime taktım. Yine bu ilmeklerimi de sol şişime takıp örüyorum. Şimdi bu üç ilmeğimi üç kere öreceğim için tekrar sol şişime alıyorum ve tekrar örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar ilmeklerimi sol şişime alıyorum. bir, iki, üçüncü kez, ikinci kez ördüm. Tekrar sol şişime alıp bir kere daha örüyorum. bir, iki, üç ve kalan üç tane ilmeğimi düz örüyorum.
Kenar ilmeklerimi de örerek aldım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. dokuz tane ilmeğim ters. Arada iki tane ilmeğimi düz örüyorum. dokuz tane ters. Kenar ilmeklerimi de örerek aldım. Şimdi iki sıra burgumuzu yapmış olduk. Şimdiki sırada hiçbir işlem yapmadan önden örüp tersten de örüp şu birinci sırada yaptığım işlemin aynısını yapacağız. Modelim bu şekilde ilerliyor. Şimdi ben kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde, çok şık, çok güzel bir burgu modeli. Üçlü burgu gibi çok şık, çok güzel gözüküyor. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle iki sıra yapmış olduğum model. Şimdiki sırada şu işlemi yapacağız. Tek, yapıl, yapılacak tekrar. Modelim bu şekildeydi. Bu modelle neler örebiliriz? E, bu modeli erkek süveterlerinde, e, hırkalarının kol kısmında birçok alanda kullanabileceğiniz gerçekten çok güzel bir model. Şimdilerde çok moda, böyle hırk, e, berelerde, atkılarda da kullanılıyor. Gerçekten her modele gidecek çok güzel bir burgu modeli. Yapımı da gördüğünüz gibi gayet kolay. Arkası da şu şekilde. Modelimin böylelikle sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü videomda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.